Tamam mı?
Evet değerli Gündem 80 takipçileri, şu an Cevdetiye'de Coşkun Et Besi Çiftliği'ndeyiz. Osmaniye'mizin en büyük canlı hayvan çiftliği ve yaklaşmakta olan Kurban Bayramı öncesinde hem piyasalarla ilgili Mustafa Bey'den bilgi almak hem de Kurban Bayramı'na dönük olarak yapılan çalışmalarla ilgili Mustafa Bey'den bilgiler alacağız. Mustafa Bey, öncelikli olarak Osmaniye'mize böyle bir tesis, böyle bir çiftlik kazandırdığınız için teşekkür ediyoruz. Tabii bir yandan kesimhaneniz, bir yandan bu çiftlik hakikaten örnek. Bu anlamda da Allah kolaylık versin diyelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii biz Kurban Bayramı ile ilgili sizden bilgiler alacağız ama şimdi burası da hakikaten ben ilk defa geldim. Sevgili Ümit Kahraman'la beraberiz. Tabii Osmaniye'de böylesine hayvancılık alanında büyük çaplı bir tesisi görmek bizleri mutlu etti. Öncelikli olarak bu tesisle ilgili sizden kısa bilgi alabilir miyiz?
Şimdi çiftliğimiz 20 bin metrekareden oluşuyor. 1100 büyükbaş kapasitesi var. Kendi çiftliğimiz. Burada biz bilimsel olarak et yetiştiriyoruz. Yani yağsız et yetiştiriyoruz. Açık besi olması münasebetiyle yağsız et yetiştiriyoruz. Yani mümkün olduğu kadar yağ odaklı değil, et odaklı besi yapıyoruz. Tabii bizim yaptığımız besi bilinçli besicilik. Daha bilinçli yapıyoruz. Daha bilimsel olarak takip ediyoruz. O şekilde yapıyoruz. Hayvancılık Osmaniye açısından gelişmekte olan, iyi bir getirisi olan, ülkemiz açısından da, Osmaniye'miz açısından da iyi bir sektör olarak görüyorum ben.
Evet, kolay gelsin diyelim. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii Mustafa Bey hem piyasaya çok hakim, çünkü daha önce Kasaplar Odası Başkanlığı da vardı. Dolayısıyla yıllardır sahanın içerisinde olan bir isim.
90'larda.
Mustafa Bey, şimdi Ümit abi isterseniz yürüyelim hem. Bu arada söyleşimizi de yürüyerek gerçekleştirmiş olalım. Bildiğiniz gibi bir hafta var Kurban Bayramı'na. Tabii Kurban Bayramı yaklaşınca küçükbaş, büyükbaş hayvancılık öne çıkıyor.
Evet.
Burada da hep büyükbaş hayvanları görüyoruz. Mustafa Bey, öncelikli olarak tabii siz hem kesim hizmeti veriyorsunuz hem de bu satışla ilgili. Burada tabii büyükbaş olduğu zaman hisse olayı gündeme geliyor.
Evet.
Sizde nasıl bir yöntem var? Bu anlamda vatandaş tek veya hisseli olduğunda nasıl bir uygulamanız var ve yaklaşıyor bayram. Bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Şimdi bizde mesela adam ortak bulamıyor. Arkadaşlar ortak bulamıyorlar. Ortak bulamayanlar bizi müracaat ediyor bize hisse olarak. Biz de 7 kişiyi birleştirip hisse yapıyoruz. Dolayısıyla insanlara hem kolaylık yapıyoruz hem de kaliteli bir hizmet vermeye özen gösteriyoruz. Şu anda pay olarak, hisse olarak sattığımız bayağı bir miktar var. Çarşamba gününe kadar kısmet olursa yine devam edeceğiz satışlarımıza. Çarşamba günü noktalayacağız. Çarşamba günü saat 6'dan sonra hisse satışımız bitecek. Çünkü hayvanları belirlememiz gerekiyor. İnsanlar bize soruyorlar hayvanlarımızı görebilir miyiz diye. Onlara göstermek açısından çarşamba gününe kadar hisse satışımız devam ediyor.
Evet. Şimdi tabii hep kurban kesiyoruz. Nihayetinde bazen işte büyükbaşa girmek istediğimizde genelde akrabalar bir araya gelmek istiyorlar.
Evet.
Bu arada işte hani kafa uyuşması dediğimiz hadise de oluyor. Bu konuda tabii hani kişiyi bulamadığı zaman vazgeçiyor bu sefer. Büyükbaş hayvana yönlenmiyor. Ama siz burada hem farklı kişileri bir araya getiriyorsunuz.
Bir araya getiriyoruz.
Bu anlamda peki Mustafa Bey şöyle söyleyelim.
Evet.
Tabii burada hayvanlar var. Vatandaşlar kendileri bunları seçebiliyor mu? Bunların mesela belirli bir standardı var mı? Vatandaş nasıl bir hisseye dahil oluyor?
Şöyle. Şimdi biz canlı kilo hayvanı tartıyoruz. Belli bir fiyatımız var. O fiyat üzerinden. Tarttıktan sonra işte hayvanın büyüklüğüne göre 6, 7, 5 kişiye ayarlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar diyoruz ki işte arkadaşlar sizin hayvanınız bu. Sizi 5 kişi burada böyle birleştirdik. Hayvanınız şu. Gelip bakabilirsiniz. Baktıktan sonra zaten bayram günü gözünün önünde kesiliyor. Tüm işlemler göz önünde kesiliyor. Pay yapılıyor. Payları da eşit bir şekilde yapıyoruz. Yani butu ayrı, kaburgayı ayrı, kolu ayrı şekilde parçalıyoruz. Pay yapıyoruz. Pay yaptıktan sonra tartıyoruz, eşitliyoruz. Kura çekip öyle gönderiyoruz.
Evet. Şimdi tabii izleyenlerimiz eğer o yayını takip etmişlerse hatırlayacaklardır. Siz de kesimhane ile ilgili de daha önce bir yayın yapmıştık.
Evet.
Orada da çok detaylı bilgiler verdiniz.
Şimdi evet.
Şimdi tabii bildiğiniz gibi pandemi sürecindeyiz.
Evet.
Nihayetinde insanlar hisseli bir şekilde de olsa bir yoğunluk oluşuyor. Bayrama ilişkin ne tür hazırlıklar yapıyorsunuz? Kesimhanede mesela bir randevu sistemi mi olacak? Gelen vatandaşlarla ilgili nasıl bir uygulamanız var?
Tabii şimdi evet. Bu bizim tesisimiz bir kere bölgede olmayan bir tesis. Yani modifiye atmosferde yapıyoruz. Her taraf soğuk alan. Etin raf ömrünü kısaltıyoruz. 65 personelle hizmet vermeyi planlıyoruz. 4,5-5 dakikada, maksimum 6 dakikada bir hayvanı bitirmeyi planlıyoruz. Yoksa başka türlü yetiştiremiyoruz. Bunları yaparken de yine pandemi gündemde olduğundan dolayı daha hijyenik, daha steril, daha dikkat ederekten yapıyoruz. Bir gün önceden mesela tesisimizi komple dezenfektanla yıkıyoruz. Mikropları öldürüyoruz. Ondan sonra insanları alıyoruz. Bonesiz, maskesiz, galoşsuz, önlüksüz içeri kimsenin girmesi yasak. Burada zaten biz tabii ön hazırlığımız var.
Peki bunlarla ilgili bir hazırlık yapıyor musunuz? Vatandaşken
Tabii geldiğinde vatandaşı giyindirip öyle içeri koyacağız. Yoksa içeri girmesi hem kendileri için sağlık açısından hem bizim için uygun olmaz.
evet.
O yüzden elimizden geldiği kadar Buna özen göstereceğiz. Bir de randevulu çalışıyoruz. Yani saat vereceğiz tabii.
Evet. Bu önemli çünkü.
Saat vereceğiz. O saatte burada olması gerekiyor vatandaşın. Kesim.
O hisseli olanlar tabii kendileri bilgilendirilecek galiba.
Hisseli de, kendi de, herkesi, yani herkesi randevu sistemiyle çalışıyoruz. Belli bir saat vereceğiz kendilerine. WhatsApp grubumuz var. Oradan bilgilendirme göndereceğiz. İşte diyeceğiz ki saat 10'u 15 geçe burada olun. 10'u 15 geçe kesiyoruz. 10'u 25 geçe gönderiyoruz arkadaş.
Evet, yani burada bulunma süresi mümkün olduğu kadar kısa tutulacak.
Yani kısa tutuyoruz.
Evet.
Evet, kısa tutuyoruz ve ayrı ayrı masalar koyup insanları sosyal mesafeyi koruyaraktan misafir edeceğiz.
Evet. Peki vatandaşlar hani merak da oluyor bazen kurbanlık çocuklarıyla bazen de gelebiliyorlar ama o kesim veya belirli yerleri izleme şansları var mı?
Evet.
Böyle bir takip etme durumları.
Şimdi bizim evet izleme salonumuz var.
Alan olarak tabii.
İkinci katta, yani içeriyle alakası olmayan izleme salonumuz var. Orada ağırlayacağız misafirlerimizi. Yukarıdan bakacaklar. Arada cam var. Camdan bakacaklar arkadaşlar. Yani içeriyle hem yani iş güvenliği yasasından dolayı uygun değil içerinin girmesi.
Evet.
Çünkü yukarıda demirler var, hayvanlar var. Biri düşse bir sakatlık çıkacak. Dolayısıyla biz orada izleme salonumuz var. İzleme salonumuzdan oturup izleyebilirler.
Evet. Şimdi tabii siz hem misafirperver hem de gönlü zengin bir iş adamısınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi nihayetinde bayramdayız. Vatandaşlar kurban kesimine gelecekler ama o bekleme süresinde sizin onlara bir takım hazırlıklarınız var mı?
Şimdi insanlar beklerken kan şekeri düşüyor, tansiyonu yükseliyor, geriliyor ve kavga çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu önlemek için bir gün önceden bir tane dana kesiyoruz. Onu komple kavurma yapıyoruz. Sabah geldiğimizde de ısıtıyoruz. İnsanlara ekmek arası kavurma veriyoruz. Yanında çay veriyoruz. Çünkü insanlar beklerken strese giriyor. Strese girmemesi için karnı tok olursa strese girmez, rahatlama yapar. Dolayısıyla biz kavurma ikramımız var.
Evet. Şimdi tabii bu çiftlik gibi kesifhanede örnek.
Evet.
Tabii orada aynı anda çok sayıda hayvan kesilebilecek ve bunlar hem parçalanacak hem de pay edilecek.
Evet.
Biraz da bu konuda mesela aynı anda kaç tane orada kesim gerçekleşebilecek Mustafa abi?
Şimdi biz hayvanları 15-15 keseceğiz kısmet olursa. Öğlene kadar 60 tane 65 tane hayvan çıkartmayı planlıyoruz. Tabii ben eskiden beri Osmaniye'de kasaplık yaptığım dönemden beri hep örnek insan profilinde ilerliyorum.
Biraz yenilikçi, gelişmeye açık bir şeyiniz var.
Yenilikçi, evet. Yani ben inovasyonu seviyorum. Hep yenilik, daha güzel, daha modern nasıl olabilirim diye. Bunun üzerinde çalışıyorum. İşte işletmede de az önce gördüğünüz gibi son derece temizlik, hijyenik, her taraf dezenfekte edilmiş şekilde kurbancı müşterilerimizi bekleyeceğiz. Yani inşallah sınıfı bu sene de geçeceğiz.
İnşallah. Tabii Allah kolaylık versin diyelim.
İnşallah.
Şimdi tabii şu ana kadar böyle bir kararsız olan, acaba küçük baş mı alsam, işte hisseli ortak bulamadım diyen kişiler bu türlü bir düşünce içerisinde olabilir.
Allah razı olsun.
Biraz daha siz başlangıçta vurguladınız ama hani yayını biraz da baştan takip edemeyenler açısından bir vurgulama yapacak olursak.
Evet. Şimdi ben o zaman biraz daha çıplak konuşayım. Bizde iki çeşit pay var.
Evet. Evet.
Bir tane pay 2000 lira, 30 ile 35 kilo arası kemiksiz et düşüyor.
Evet.
Bir tanesi 2500 lira, 40 ile 45 kilo arası kemiksiz et düşüyor.
Bunun yanında biz hayvanı kemiksiz yapıyoruz. Kemiksiz yaptıktan sonra boyun ve bel kısmını özel tasarlanmış, et için tasarlanmış özel ekipmanlarımız var. Onlarla testere olarak onlarla kemikleri, etli çıkan kemikleri doğruyoruz. Onları da kaç kişilerse o kadar pay yapıyoruz. Eti pay yaparken butu ayrı, kolu ayrı, kaburgayı ayrı şekilde pay yapıyoruz. Tartıyoruz, eşitliyoruz. Terazide eşitliyoruz. Kemiklerin üzerine koyuyoruz. Kemikler hariç 30-35 kilo kemiksiz et düşüyor.
Evet. Yani herkese eşit oranda düşerken tabii hayvanın o organlarının bulunduğu yerler de eşit oranda dağılıyor.
Artı kemik. Tabii oranda yani tabii ki onlar da eşit olarak. Mesela ciğeri de kaç paysa o kadar pay yapıyoruz. Eti de pay yapıyoruz, kemiği de pay yapıyoruz. Herkes payını alıyor, kura çekiyoruz. Kuradan sonra herkes payını alıp gidiyor. 2000 lira bir pay var, 2500 lira bir pay var. İki çeşit kurban payımız var.
Evet, tabii o hayvanın ağırlığına göre.
Çarşamba gününe kadar. Evet, hayvan ağırlığına göre. Çarşamba günü saat 6'ya kadar kurban payı alıyoruz. Çarşambadan sonra bitiyor.
Evet, buradan o zaman kararsız olanları varsa, özellikle büyükbaş düşünenler, işte hisseyle ilgili yalnız olduğunu düşünenler varsa Mustafa Bey'e, Coşkun Et'e ulaşabilirler. Çarşamba günü bunlar noktalanacak. Daha sonrasında bir planlamayla kesim gününde saatler, randevu sistemi belirlenecek ve vatandaşlar ona göre kesimlerini gerçekleştirecekler.
Evet. Aynen, onu belirlenecek.
Mustafa Bey, biz tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gündem 80 ekibi olarak bugün hem çiftliği bizlere tanıtmış oldunuz. Biz de burayı gördük. Açıkçası Osmaniye'de bu tür tesislerin artmasını da diliyoruz. Bu konuda sizin son mesajınız takipçilerimize neler olacak?
Eğer insanlar şu pandemiden dolayı hizmet istiyorlarsa, temizlik istiyorlarsa, hijyen istiyorlarsa adres Coşkun Et.
Evet.
Başka bir şey demiyorum.
Evet, biz Mustafa Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. Daha önce de Coşkun Et Kesim Merkezi'ni sizlere tanıtmıştık. Bugün de çiftlikte beraber olduk. Mustafa Bey'e de kolay